Evlilik yaşı ilerlemiş. Özellikle şunu söylemek istiyorum. Erkekler evlilik teklifi eder genelde, bu böyledir. Fakat ben de erkek olsam niye evleneyim ki? Çünkü evlilik dışı hayata açık o kadar çok kadın var ki, kadınlar artık bunu o kadar normalleştirdiler ki özgürlük adına. Sonra bir erkekle bir ilişki yaşayıp kendisine evlenme teklif etmediği zaman çıldırıyorlar. Ve erkek sonuçta ilişki yaşadığı kadınla da evlenmiyor genelde. Çok farklı bir insanla evleniyor. E siz evlilik öncesinde evlilikte yaşanacak her şeyi yaşarsanız, tüm tatili, onu bunu, cinselliği, her şeyi yaşarsanız e, erkek zaten sizden her şeyinizi almış oluyor. Pozitif ayrımcılık yapacağız ya, kadınları koruyacağız ya. Bu bakımdan düşünün. O yüzden erkekler ulaşamadıkları şeyi, kadınlar da aynı şekilde ulaşamadıkları şeyler için mücadele verirler. Ama şimdi kadın kimliği o kadar kolay ulaşılabilir.